Filme. Hadi böyle başlayalım.
Türler mi?
Anlatım dili, anlatım biçimi.
Anlatım biçimi ilk, yani bu filmde biraz hareketli kamera kullandım. Yani bence anlatım biçimi de bende şöyle gelişiyor. Yani hem resim hem fotoğraf anlamında hikaye neyi istiyorsa o aralarda gidip geliyorum. Yani biçim olarak aynı aslında bütün filmler. Sadece kamera hareketliydi.
Peki, o zaman biraz Kafes'in başlangıç hikayesinden yola çıkarak nasıl bugüne kadar geldiğinden, neyi planlayarak, neyi düşünerek hareket ettiğinizden başlayalım mı?
Olur. Şöyle ki hikaye giriş amacından çok yani günlük hayatta yaşadığımız bir sürü olay var. Aile içinde, arkadaşlıklar arasında. Muhakkak bana çok dokunan, söyleyemediğim, ifade edemediğim, kırmaktan korktuğum şeyleri, hikayeleri filmlerde altını çizerek yapmaya çalışıyorum. Bu kafeste de bendeki hikayesi bir ölüm hissi, yok olma hissi, kullandığım otelin son durak olması, oradaki yaşayan insanların ya o 3-4 metrekarelik yerlerde 20 yıl, 25 yıl yaşamaları, 10 lira, 15 lira ve oyuncumuzun da Hasan'ın da o otele düşmesi, onlarla aynı kaderi paylaşması ve içlerindeki dayanışmanın, dayanışmayı anlatmak istesem de yine de kendi aralarında da aynı dışarıdaki yaşamın zorluklarını gözlemlediğimi düşünüyorum.
Kafes oyuncularınızın müthiş performanslarıyla daha da yükselen, daha da insana haz ve keyif veren, tabii ki haz ve keyfi sinemasal anlamda söylüyorum, yoksa yaşadıklarına şahit olmakla haz ve keyif alabileceğimiz bir durum yok. Oyuncu seçimlerinizi nasıl yaptığınızı merak ediyorum.
Oyuncu seçimleri yani her filmde hemen hemen aynı yollardan geçiyorum kendi serüvenimde. 2018'de başladık, yapmaya çalıştık. Başladım fakat benim için oyunculuk yani sinematografiden daha da önce geliyor. Hatta ilk önceliğim diyebilirim oyunculuğu. Başladım, bir 6-7 ay iptal ettim projeyi. Çekmekten vazgeçtim. Sesim açık mı?
Hayır, sessiz gayet güzel. Küçük minik bir uyarı, kameraya bakarsak bana değil de konuşurken, çünkü yayınlanıyor canlı olarak YouTube'da.
Doğru. Tamam, okey.
Sonrasında erteledikten sonra Tarhan'la tanıştık. Çok tesadüf, yani bir kafede karşılaştık. Ben oyuncu olduğunu bilmiyordum. Yanındaki arkadaşıma sordum, oyuncu olduğunu söyledi. Tanıştık ve sonrasında da ilerledik. Yani çalıştık, provalar yaptık. Ben istediğimi aldığımı düşünüyorum fazlasıyla.
Peki, o zaman hemen Tarhan Karagöz'e soralım. Kafeste çırpınırken en çok kendine zarar veren bir adam. Çok iyi yazılmış bir karakter. Siz de onu müthiş iştahla oynamışsınız, o kadar belli ki. Siz neler söylemek istersiniz bu Hasan'a dair?
Hasan beşikten itilmiş, boşluğa düşmüş. Tam düştüğü anda o boşlukta son anda zemini parmaklarıyla tutunan bir karakter. Filmin çekildiği mekanlar inanılmaz ilginçti. İlk gördüğümde oteli, oradaki yaşamları çok etkilendim tabii. Bana çok yardımcı oldu orada. Bütün o geometri, o insanlar, o gerçekliğin içine kendimi sokmaya çalıştım.
Peki. Hadi birazcık salona bakalım. Var mı sorumuz? Buyurun lütfen. Mikrofonu.
Tamam. Sorum Cemil Bey'e. Sorum Cemil Bey'e. Şimdi şeyde kamera sürekli bir karaktere odaklı olarak netliyor, diğer tarafları flulaştırıyor. Şimdi bu bir teknik tercih mi yoksa karakterin dünyasını, iç dünyasını daha iyi anlamamız için onun içine girmemizi sağlayacak bir araç olarak mı düşündünüz? Bir soru daha var, bir soru daha var.
Çok, buyurun.
Onu sonra alalım. Şimdi cevap versin.
Peki, tamam, tamam, tamam.
Sonra hemen yine mikrofonu size verelim.
Bu çok teknik bir olay. Yani siz tercih değildir. Bu kameranın kendi yarattığı bir şey. Yani iki tarafın net olması imkansız. Olmaz. Açık diyafram çalışıyorsunuz. Yani fokus kimdeyse arkası flu olur zaten. Yani şunu diyorsanız şöyle cevap verebilirim. Tabii ki oyuncuya odaklıyım. Oyuncuya odaklı olduğunda arkası flu olur.
Ama sürekli tüm sahneler, tüm film boyunca o şekilde. Sürekli arkası net. Arkayı flulaştırıyorsunuz. Özellikle karaktere odaklı bir şeyiniz var. Kamera kullanımınız var.
Ama hep budur ama. Ama genel planlarda da yine arkası flu olur. Ya bu diyaframla alakalı bir şey. Tabii ki benim tercihim ve bütün yönetmenlerin tercihi oyuncuya odaklanmaktır. Ya onlar da oyuncuya odaklandıklarında arkası yine flu olur. Anlatabildim mi? Ya teknik bir şey.
Peki.
Var mı sorunuzun devamı?
Ha, bir de şeyle kız kardeşiyle ilişkisinde korkunç nobran. Ama diğer kadınlara karşı, oteldeki kadınlara karşı kahraman çok şey. Müşfik, yardımsever. Filmde daha çekilip de atılan bir yer vardı. Ondan biz anlamadık o şeyini, kız kardeşine olan o kötü yaklaşımını.
Bana sorun.
Size.
Tamam. Yani kız kardeşiyle olan ilişkisinin öncesinde, yani zaten oraya borç almış daha önceden. O borcu ödeyememiş. Bunun ezikliği içerisinde avukata para yetiştirmeye çalışıyor. Ama burada anlatmak istediğim şey, yani bir paranın iki kardeş arasında ya da iki arkadaş arasında ne kadar önemli olduğu, kardeşlikleri ne kadar bitirdiği. Yani aslında üç maymunun oynandığını düşünüyorum. Bütün ilişkilerde, arkadaşlıklarda, ama biz bu üç maymunu kız kardeşiyle olan ilişkisinde görmüyoruz. Çünkü en yakınında olan kişi, en yakınında tutunmak istediği kişiden yardım alamıyor, göremiyor.
Parayı ondan almıyor. Alsa anlarım ama parayı ondan almıyor. O da aracı onun patron galiba, değil mi? Ondan alıyor parayı. Onun parasını istiyor kız kardeşi. Kendi parasını, kız kardeşinin parası değil.
Ama kız kardeşinin parası yok. Neticede ödemezse o para kız kardeşinden kesilecek. O da onun parası.
Dolayısıyla kadının herhangi bir şey yok konuda.
Yani atılan plan yok. Onu söyleyebilirim. Atılan plan yok.
Evet, sorumuz var mı başka? Mikrofon öne lütfen.
Elinize sağlık öncelikle. Filmde bahsettiğiniz gibi mekanlar çok önemli bir rolde. Hani o atmosferin aslında yaratmadaki en büyük araç orada mekanlar gibi görünüyor. Mekan seçiminde ne gibi yollardan geçtiniz? O süreç nasıl işledi?
Şöyle düşündüm, yani o günkü ruh halimle kullandığım bütün mekanlar çocukluk, yani 5-6 yaşından beri babamın ticaret yaptığı mekanın etrafını kullandım. Hiç dışına çıkmadım. O mekanlarda, gördüğünüz bütün mekanlarda 5-6 yaşından beri bildiğim, yaşadığım yerler. Bu da tabii ki etkiliyor. Daha başka gözle, yani oraları ben defalarca yaşadım gittiğimde. Yani halen de giderim ama.
Hı hı. Bir taraftan da şunu düşündürüyor Kafes bize. Aslında İstanbul'un, hani bir de İstanbul'u bilen biri olarak da söylüyorum. İstanbul'un tam merkezinde, İstanbul'un göbeğinde ama yaşamın bu kadar kıyısına atılmış insanları barındıran bir yer. Hani bir taraftan da aslında bize sosyolojik bir şeyler anlatıyor bu mesele üzerinden diye düşünüyorum veya okuyorum. Ne diyorsunuz?
Aynı fikirdeyim. Yani ben o otelin benzerini 10 yıl evvel Eylül filminde başka bir otelde yaşadım. Yine orada o mekanlar vardı. Belki de benim, ya bütün insanların da geçmişindeki çocukluğuna gittiğindeki yani bıraktığı izler, yaşınız ne olursa olsun yine oralara dönmeye çalışıyorsunuz. Yani en azından ben kendim için söyleyebilirim.
Benim hayatımda iz bırakan, gençliğimde, çocukluğumda olan yerlere hep dönme isteğim var. Yani o mekanları kendi filmde gördüğümde örnekleriyle anlatabilirim. Gördüğümde kendimi daha iyi hissediyorum. Eylül filminde keza yine tarihi yarımadanın içinde çektim. Özür Dilerim filmini kayınvalidemin evinde çektim, oturduğum bölgede. Tarla filmini memleketime 50 kilometre kalan Çerkeş'te çektim. Dolayısıyla biraz kendimi sanki evimde hissettiğimi düşünebilirim mekanlarda.
Bu şimdi siz söylediğiniz için düşündüm. Ne kadar kolaylaştırıcı oluyor? Hani hem fikir hem fiziksel anlamda hem de sizin beyninizde.
Şimdi ben fotoğraf kökenli olduğum için yani Türkiye'nin her tarafını gezdim. Epey bir sergi açtım ve insan odaklı çalıştım. Hep portre çalıştım genelde. Tabii ki kendi evimde gibi çalışıyorum. Yani yine yeni filmim işte Kasım'da Aralık'ta çekeceğiz. Orası da 25 yıl evvel gittiğim bir fotoğraf sergisi çalıştığım bir yer. Dolayısıyla bildiğim yere gitmek, sürpriz yaşamamak ve oradaki insanlarla önceden kurduğum ilişkiler var. Bu ilişkiler içerisinde film yapıyorum. Yani kendi kendime istediğim gibi, rahat ettiğim gibi daha gerçek, daha samimi olduğunu düşünüyorum. Mekanların bana kattığı şeyler değerli.
Hadi siz bir sorularınızı düşünün, ben bu arada hayran olduğum bir kadın oyuncuyla konuşayım. Özel Fecht. Yine inanılmaz lezzetli, inanılmaz dokunan, harika bir karaktere ruh ve hayat vermişsiniz. İlona'dan, sizde kalanlardan biraz bahsedelim mi?
Ben pek yani Türkiye'de ara sıra filmlerde oynuyorum. Ben Berlin'de yaşıyorum. Yani İstanbul'u ben 71'de bıraktım. Sonra çok yani fazla gelmemiştim. Ve böyle bir yerin olduğunu bilmiyordum. Bana işte öyle bir kadın oynayacağım deyince ben zannettim ki mini etek giyeceğim, topuk pabuç hani sokakta bekliyorum. Yok dedi. İşte şey Cemil, bunlar dedi bir otelde kalıyorlar. Hatta orada gerçekten benim gibi bir kadınla tanıştım. Orada yaşayan o otelde. O da yardımcı oldu bana. Yani gayet işte gördüğünüz gibi kot pantolon, botlarla öyle sokakta müşteri bekleyen bir insan. Yani ben de şey yaptım. Yani ilk defa gördüm böyle bir yerin olduğunu İstanbul'da.
Bu kadar mı? Peki. <laughs> Evet, sorumuz var mı? O zaman bir de sevgili Murat Kılıç'ın sesini duyalım. Biz alışkınız senin böyle iyi, munis, enseye tokat olan karakterler canlandırmanı. Burada biraz daha farklı bir karakterdin. Sen neler söylemek istersin?
Yani bir oyuncu olarak, öncelikle herkese merhaba, çok pardon. Tabii ki bir oyuncu olarak sizin üzerinize yapışan bir şeyi değil de değişik ve daha derinlemesine gelen roller olduğunda çok lezzetli bir an yaşıyorsunuz. Sadece bir filmde var olmak değil, yaşattığınız karakteri belki biraz bürünüyorsunuz. Bizim bu bir tane ne bileyim ben komedyenim mesela, sürekli üzerime bir komedyen, komediyi çok iyi oynar bu adam gibi bir şeyin yapışmasındansa böyle değişik karakterleri ortaya çıkartmak bir oyuncu için en büyük bir tecrübe. Açıkçası da o karaktere bürünmek zaten bence hani oyuncunun en zevk aldığı an, karakterin içinde onu var edebildiği an bana kalırsa. Bir de kuşkusuz tabii ki tüm bunların yanında tüm teknik vasıflarının dışında insan olarak çok sevdiğiniz bir yönetmenle ve onun çevresinde yakınlık kurduğunuz pek çok insanla bu işi var etmek açıkçası bence büyük şans. O yüzden ben teşekkür ederim. Bir daha teşekkür ediyorum.
Evet, sorumuz var mı? Evet, her film önemli, her film kıymetli ama bu filmi benim için önemli ve kıymetli kılan taraflarından biri de bizle birlikte büyüyen Sezgin'in bir uzun metrajda yapımcı olarak karşımıza çıkması. Öncelikle ona çok sevindiğimi ve çok mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Evet, senin için bu süreci anlatır mısın hadi biraz?
Bizim Cemil abiyle ikinci projemiz bu. Bir önceki filmi Tarla'da da beraber çalışmıştık ama orada bir ortak yapımcımız vardı. Bu proje ilk geldiğinde tabii ben de önce otele gittiğimde inanılmaz etkilendim. Hani ben de İstanbul'da yaşıyorum. Böyle bir yerin varlığından benim de haberim yoktu. Çok içselleştirdiğimiz bir iş oldu. Herkes, yani 10 kişilik bir teknik ekiple çektik. Set görevlimiz yoktu, ışıkçımız yoktu ama herkes her şeyin ucundan tuttu ve gerçekleşmesine neden oldu. O yüzden zor ama dün hani izlediğimde de gerçekten hani biz bunu sonunda perdede görebildik hissi gerçekten çok güzeldi. Benim çok içime sinen bir iş oldu. O yüzden herkese emekler için teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim sana. Peki sorumuz? O zaman Tarhan, şunu merak ettim film izledikten sonra. Hasan'ın hiç geçmişine dair bir şeyler konuştunuz mu Cemil Bey'le? Ben merak ediyordum. Hasan nasıl bir polisti, nasıl bir ailede yaşıyordu veya yalnız mıydı? Onları merak ettim. Hiç ona dair bir şeyler var mı söyleyebileceğimize?
Benim karakteri ele aldığım nokta o karakterin itildiği andan itibaren başlıyor. Yani bu hepimizin başına gelebilir. Hiç beklemediğiniz bir anda kendinizi bambaşka bir dünyada bulabiliyorsunuz. Yani öncesi zaten hani o mekanlar, oraya o karakterin varmış olması diyeyim artık, hani düşmüş demek biraz uygun olmayacak. Orada yaşayan dünya güzeli insanlarla tanıştık ama ne yazık ki hani koşulları orada yaşamayı gerektiriyordu. Benim için o hani itilmiş olduğu andan itibaren düşündüm. Öncesi sonuçta bildiğiniz sıradan hepimizin yaşadığı, hepimizin uğraştığı işlerde uğraşan, ailesi filan yani.
Peki, peki. Konuşmadınız yani.
Evet, hayır.
<laughs> Tamam, peki.
<laughs>
Evet, sorumuz var mı? Lütfen.
Hem sizin hem de Özay Hanım'ın bahsettiği gibi yani film çektiğiniz yerde aslında sizin karakterlerinizin temsilleri de yaşıyormuş anladığım kadarıyla. Yani o insanlarla da karşılaşmışsınız. O duygusal olarak nasıl bir şeye denk geliyor onu merak ettim. Yani hem sizler için hem de bir yönetmen için. Doğrudan aslında o karakterlerin gerçek anlamda da orada var oluyor olması sette nasıl bir duygusal ortam yaratıyor?
Bana mı soruyorsunuz?
Evet, size sordum.
İnanılmaz bir şok. Yani bambaşka bir gerçeklik, inanılmaz bir yaşam mücadelesi, yalnızlık, yalnızlık, yalnızlık.
Aslında Özay Hanım da birkaç bir şey söylemek ister misiniz? Ben çünkü böyle bir hayat kadınıyla tanıştığınızı söylediniz.
İşte orada yaşıyordu. Hatta filmde de şey oynuyor. Yemek yerken Tarhan'la.
Ha.
O kadın gerçek orada yaşıyor. İşte her gün görüştük, orada çekerken konuştuk falan yani hayat kadını falan diye düşünemezsin. Hani orada zavallı bir kadın yani çok da iyiydi. Oranın temizliğini falan da yapıyordu otelin. Yani Oraya düşmüş işte ama şeydi hani çok da depresif falan da görmedim yani kadını. Hani böyle güldük de falan yani eğlendik de yani şeydi hani optimist birisiydi, pozitif birisiydi, şey değildi yani. Ona şaşırdım. Hani ben işte buralara düştüm falan diye bana hiçbir zaman öyle bir şey söylemedi yani. Kabul etmiş öyle. Kaç senedir yaşıyormuş o otelde.
Ve o otelin içindeki diğer amcalar da aslında otelin içinde yaşayan gerçekten insanlar. Yani orada bir tane bizim kendi oyuncularımızdan vardı otelin içinde kalanlardan. Diğerleri zaten gerçekten otelin içinde yaşayan insanlar kullandığımız.
Evet, başka soru? Peki biraz o zaman hani soru sormasanız da filme dair yorum yapmak ister misiniz? Beğendiğiniz, beğenmediğiniz. O da çok keyifli oldu dün çünkü iki filmin sonunda da bu şey yaptık ama. O zaman başka siz bir kapanış için bir şey söylemek ister misiniz?
<clears throat> Bence siz bir soru sorarsanız ben ona cevap vereyim.
O zaman ben yeni projeyi bahsederek o zaman bitirelim. Hani benim alışık değilim böyle bu kadar soru gelmemesi haline. Ha, pardon. Sordum ama Kasım veya Aralık ayında sete çıkacağınızı söylediniz. Ona dair birkaç cümleyle bitirelim o zaman. Hazır dediniz çünkü projem.
Evet. Yani Kültür Bakanlığı ve TRT'nin ortaklığıyla yapılacak bir proje. Kasım, Aralık gibi çekmeyi planlıyoruz. Tabii ki bundan çok farklı ama yine benim daha önceden yaşadığım, çok gittiğim mekanlarda İnşallah gölde de
Mekan neresi? Bu arada hani çok tanıdığım bir mekan dediniz. İstanbul mu yine başka bir şehir mi?
yok yani Eber Gölü.
Ha, okey.
İnşallah orada su olursa olmaz.